Efendim Efsun'um.
Kız teyzoş. Bana bak, bu konak ünlülerin makyajsız hali gibi. Gelsen görsen kimseyi tanıyamazsın yani o derece. Bana bak, kimseler ortalıkta yokken gel de iki gıybet yapalım.
Aman bir maraza çıkmasın kız.
Yok ayol, ne mazara çıkacak? Asayiş Berkemal diyorum sana. Bana bak kız, gelirken bir tane de çeyrek mi kapsan gelsen bu Hülya'ya takarız.
Saçmalama Efsun. Yiyecek paramız yok, altından bahsediyorsun. Ne arar bizde altın be?
O zaman ekmek kap gel. Malum bu zenginler ekmek yemiyor. Açlıktan geberiyorum teyzoş ya.
Tamam yavrum.
Sonra tabaklar havalarda uçuştu filan, böyle bir kavgalar bir şeyler. Sonra Mehmet Emir babam o Kenan'ı bir benzetti, affedersin. O İrlandalı boksör var ya, aynı onun gibisinden yani.
Oh, oh ellerine sağlık. Aslanım Mehmet Emir. Keşke o Kenan'a bir tane de benden vursaydı.
<laughs> Bu da Sultan'dan diyerekten.
Kız gıcık oluyorum o adama ya. Oluyorum. Şşt.
Allah Allah! Walking Dead'lere gelesice, yeşil yollarda yürüyesice. Bu ne hal kız, hareketlere bak. Kayniş, yalnız moda insanın kendine yaraşan yeşili giymesidir. Sen bir yerde yanlış yapmışsın ya. Yanlış yürümüşsün yeşile. Bir şey diyeceğim. Acaba kahvaltıda çimen suyuna fazla mı abandın? <laughs>
Bir sus, bir sus, bir sus.
Ah Sultan Hanım da gelmişler, teşrif etmişler. Ne güzel, ne âlâ. Hoş geldiniz efendim.
Sağ ol canım, sağ ol.
Gülün gülün. Bu zaten bu konaktaki son gülüşleriniz.
Aa, niye son gülüşümüz oluyor kız?
Çünkü ben evlendikten sonra bu konağı ancak rüyanızda görebileceksiniz sevgili dünürüm.
Yettin artık be. Sen Efsun'a oğlumdan boşan demedin mi? E biz de gittik, protokolleri hazırlattırdık, her şeyi yaptık, geldik boşanalım dedik. Boşanmıyorsunuz. E sonuçta ne oluyor? Bu kız evli bir kız oluyor yani. Evli kız nerede kalır? Gelir evinde kalır değil mi? E çocuk geldi buraya. Tabii biricik teyzoşunu da yanında getirdi yani. Niye bize böyle her dakika bağırıyorsun yani? Hayret be! Şu suratına bak. Şaftın kaymış. Mevsim salatasına dönmüşsün.
Bütün bu yaptıklarınızın bedelini var ya, misliyle ödeteceğim size, misliyle. Bugün mahalleli arkadaşların bastılar konağımı. Neredeyse konağı benim başıma yıkacaklardı. Ama ben bunu sizin burnunuzdan fitil fitil getireceğim Sultan. Ödeyeceksiniz. Görürsünüz siz.
Geliyor mu?
Hülya Hanım, gelinlik provasına hazırız.
Ah ben de hazırım. Çok teşekkür ederim. Geliyorum.
Şeker şey. Kız, hadi git gelinliğini giy.
Nasıl oldum?
Melek gibi oldunuz Hülya Hanım.
Teşekkür ederim. Bu da çok güzel ama ben o beğendiğim diğer gelinliği istiyorum. Onu getirir misiniz bana?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim. Ah, bu ne?
Efendim Kenan Bey size göndermiş.
Sen kimsin?
Ben yeni hizmetçiniz Serpil. Fulya Hanım çağırttı. Çocuk doğunca ev işleri artar diye düşünmüş. Adile Hanım da hemen başla bugün dedi.
Tamam, çık çık, başla.
Seni görmezse açılmaz bahçemdeki çiçekler. Sahil seni, rüzgar seni, akşam seni bekler.
Ah Kenan. Herkes senin ne kadar iyi bir adam olduğunu anlayacak sonunda. Ben sana inanıyorum. Sen benim yıllar önce aşık olduğum, uğrunda ölümü göze aldığım, koca yürekli, genç adamsın.
Fuşyayla siyah kombin etmiş, beğenmediler. Yani fuşyayla siyah gider. Siyahla neyi kombin etsen gider yani teyze. Teyzoş, hayırdır?
Hı?
Daldın gittin. Soğuk fayanslara bir tarafların değmiş gibi tövbe yarabbim.
Aman ne bileyim ben be. Şu Hülya'ya kafamı taktım. Yazık kadına, üzülüyorum aslında biliyor musun? Aşk onun aklını başından almış götürmüş.
Teyzoşum, güzelim benim. Kadın ruh eşini bulmuş seneler sonra. Manyağın tekini bulmuş, bırakır mı? Ruh eşi diyorum sana ya, ruh eşi. Kendisi gibi saykokiler manyak birini bulmuş. İki katil el ele verecekler, artık katliamlarını yapacaklar yani. Biz de bu arada biteceğiz, gideceğiz yani. Zaten bir kere yüzümüz gülse dişimizde maydanoz olur bizim.
Kızım öyle söyleme yani. Yazıktır. Yani bu da bir anne, iki tane çocuğu var sonuçta. Yani ben diyorum ki bir kadın olarak yani dayanışalım yani. Söyleyelim kadına, diyelim ki yani sen bu işi yapma bak bu adam bir katil diyelim.
Ha, onlar da dinlerdi seni. Aa evet teyzoş bravo ya derlerdi sana.
Aman ya dinlesin ya da dinlemesin. Vallahi ben söyleyeceğim yani. Elimden geleni yapacağım yani. Bana ne söyleyeyim, ister dinlesin ister dinlemesin.
Ay aman ya, yine varoş enerjin tuttu ha. Dur bekle beni. Bekle beni.
Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bu olsun, ben bunu giymek istiyorum. Siz arkadaşlarınıza da söyleyin, saç ve makyaj için gelebilirler. Ne işin var senin burada?
Dünür, senden acık konuşmaya geldim.
Bizim konuşacak bir şeyimiz olduğunu düşünmüyorum.
Bir dinle istersen sonra karar verirsin. Canım benim, bize biraz müsaade etsene. Sağ ol. Hülya, bak. Bugüne kadar birbirimizi kırdık. Birbirimizin kuyusunu kazdık. Ayıptır söylemesi, bayağı da kötü şeyler yaptık. Ama ben şu anda burada senin iyiliğini isteyen bir insan olarak bulunuyorum.
Benim iyiliğim için, öyle mi? Hiç güleceğim yoktu Sultan. Bırak Allah aşkına.
Ama bir dinle, bir dinle. Lafımı kesme. Bak Hülya, anlıyorum. Sen bu Kenan'a sevdalanmışsın. Olur be kızım, insanlık hali. Hepimiz yaparız. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işin sonu iyi değil. Bak, binmişsin bir alamete, gidiyorsun kıyamete vallahi.
Ne demek istiyorsun sen?
Hülya, bak Kenan denilen o uğursuzun ne sana ne kendisine faydası dokunmaz.
Ben senin fikrini sordum mu Sultan? Ha? Sordum mu? Kenan'la ilgili ne düşündüğün benim umurumda bile değil.
Hülya, bak ben bu işleri çok iyi bilirim. Ben feleğin çemberinden kaç kere geçmiş kadınım. Bak kızım, vazgeç bu sevdadan. Bu Kenan denilen adam çocuklarına da ailene de zarar verir.
Bu ne cüret be? Bu ne cüret? Sen hangi sıfatla benim odamın içine kadar girip bana bunları söyleyebilirsin? Kimsin sen Sultan, kimsin?
Hiç kimse değilim tabii yani. Ben yani içimden geldiği için söyledim. Benden söylemesi. İnşallah vakit çok geçmeden anlarsın.
Çık git odamdan, duymak istemiyorum. Çık dışarı, ikiniz de çıkın dışarıya.
Ha, karşının taksisi gibi kalırsın öyle. Dedim sana dinlemez diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.